Asker yolladım. Hem torunum hem oğlum. Vatan için, millet için. Ben oğlumun kanını helal etmiyorum. Helal etmeyen haram olsun. Haram olsun. İstemeyen bebek katilinin çıkmasını istemiyor.
Bu süreci destekleyenlere oğlum şehidin kanını helal etmiyorum. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Oğlumun kanını helal etmiyorum. Hem vallahi hem billahi. Burayı şahit olsun, oğlumun kanını helal etmiyorum. Bu süreci destekleyenlere.
Neyin pazarlığı yapıldı da bu devlet bunlara şey yaptı?
Bir pazarlık yapılmadı.
Ne oldu?
PKK silah bırakmak zorunda kaldı ve silah bıraktı.
Adam ne diyor? Güne kadar bırakmıyordu. Bugün niye bırakıyor?
Sınır dışına çıkıyor.
Bu köye bak, bu köyde şehit var bak, şehit.
Şehitler gelmeyecek.
Şehit polis.
Burada 4-5
şehit polis ve asker geldiği zaman bu kadar kalabalık ve koruma altında gelmiyordu.
Ziyaret edeceğiz.
Ziyaret edeceksiniz.
Şehitler bizim de şehitlerimiz. Artık bu ülkede kimsenin evladı şehit olmasın, gazi olmasın diye çalışılıyor.
Tabii. Zaten şu anda bak terörist bile demiyorsunuz siz. Yani Abdullah Öcalan'a ve dağdaki militanlara siz şu anda terörist demiyorsunuz. Neymiş? Efendim bu barış halinde terörist demeyelim.
Yo, PKK bir terör örgütüdür ve teröristler silah bırakacak.
Sakın deme. Ergenekonculara siz terörist diyorsunuz.
O ayrı bir şey.
Niye? Nasıl ayrı bir şey?
Ergenekon da bir terör örgütü.
Nasıl ayrı bir şey ya?
Devletin mahkemelerinde yürüyen bir davadan bahsediyoruz.
Siz şu anda Abdullah Öcalan'ın temsilcisi olarak buralara gelmişsiniz. Devletin değil.
Hayır, ne münasebet.
Tabii niye?
Öyle bir şey yok.
TC'yi de kaldırdınız.
Siz falan diye konuşmayın.
Nasıl öyle
Karşılığında ne verildi?
Biz siyasetçi
bir şey?
Vatandaş bunu merak ediyor.
değiliz. Biz halkın insanı.
Karşılığında ne verildi bunlara?
Tabii.
Buyurun gelin. Burada olmaz böyle
Tabii buyuracağız zaten,
Buyurun gelelim yani. Ne olacak?
korsan şeye
soracağız zaten.
Gelsek ne olacak yani?
gerek yok. Buyurun, heyet üyeleri burada yani.
Karşılığında ne verildi bunları bize anlatacak.
Neyin karşılığında PKK silah bırakıyor? Bunların açıklamasını yapın. Neyin pazarlığı oldu? Ne oldu? TC devletiyle neyi anlaştılar? Pardon, Türkiye devleti.
Bunların maşası oldunuz. Akil insanlar, maşa.
Yapılan pazarlıkları açıklayın.
Maşa insanlar.
Haşa, biz size öyle bir şey yakıştırmayız yani.
Yakıştırıyorsunuz.
Hayır, estağfurullah. Biz sizinle konuşmaya geldik.
Biz de dinlemeye geldik zaten.
Hakaret dinlemeye gelmedik.
Bakalım ne anlatacaksınız? Kimi ikna edeceksiniz?
Sizi dinlemeye geldik ama böyle yapmayın yani, oturun.
Ya bacım, lafınızı kesiyorum. Türkiye Cumhuriyeti burası ya ama TC'yle silmiyor Allah'ını seversen ya. Siz de elinizi vicdanınıza koyun ya. Siz de bu memleketin insanısınız.
Elimiz vicdanımızda, emin olun.
Siz de bu vatan insanısınız, evladısınız ya.
Evet, elbette ki.
Hep bu vatan evladıyız biz ya. Bu vatan hep korumak hepimizin görevi.
Elbette ki. Aynen öyle.
Ama nedense böyle yani insan ikiye bölündü ya.
Yani
Ötekileştirildi yani insanlar.
Beyler,
O hale geldik ya. Nedir bu ya?
gelmiş.
Buyursun konuşun, dinleyemiyorum.
Konuşalım, konuşsunlar.
Konuşsunlar.
Dinlenin. Eğer tepki verilecekse
Tamam buyurun.
Böyle konuşarak anlaşılmaz.
bilahare tepkiyi gösterin.
evet.
Hadi buyurun abi.
Bir dinleyelim bakalım ne diyecekler ya.
Böyle devam ederseniz ben bir tek kelime söylemem.
İşte budur akillik yani.
Buyurun abi konuş hadi.
Bir daha bir dinleyelim.
Oturursunuz, oturursunuz.
Sakince bir dinleyelim. Buyurun Tarhan Bey.
Söz verilir, söz alınır.
Konuşun, dinleyelim.
Böyle lafı ortadan keserek, bak gördün mü?
Terör örgütüyle aynı masaya oturanların yanına oturmayız biz.
İşte oturma, oturmazsa oturma.
Evet.
Tamam anlat o zaman, anlat, dinliyoruz.
Ne anlatayım ben sana?
Niye anlatmaya? Ya niye anlatmayacağım?
Çünkü kardeşim,
Yapılan pazarlıkları anlatın.
Ama ön yargılı yaklaşım.
bir dakika, bir dakika.
Hayır. Sizin
Helal! Türk'üz Türk! Türkiye! Türk kalacak!
İftira çok ayıp ediyorsunuz.
Çok ayıp ediyorsunuz ve Kütahya'da 2 gündür biz konuşuyoruz. Böyle bir şeyle karşılaşmadık. Çok ayıp ediyorsunuz. Biz konuşabildik insanlarla.
Türk polisinin ensesine kurşun sıkan insanların tarafları olarak sizlerle ne konuşacağız ki biz zaten?
Biz de ne münasebet, şu anda iftira atıyorsunuz.
Konuşma kardeşim.
Bu yaptığınız
Nesi iftira ya?
Neden buradasın o zaman?
iftiradır.
Siz barışı bu adamlarla yapıyorsunuz.
Müfteri durumdasınız. Ne münasebet. Yeni şehit olmasın diye bu kadar insan evinden çıkıp yola düştü.
Kimle yapıyorsunuz? Savaşan ya Türkiye'deki hainlerle, Türk düşmanlarıyla barış yapılır mı?
Ve kafaların karışması, ne olup ne bittiğini bir anda anlayamayacak hale gelmemizi hep birlikte yani. Sadece sizlerin diye değil, bizlerin de öyle. Onu hiç yadırgamıyoruz yani, anlıyor. Bu böyle. Bir
Herkes tarafından bilinen bebek katili, 40 bin kişi, 40 bin vatandaşımızın canisi, malum kişi, siyasi yandaşlarının isteği üzerine serbest kalması bir pazarlık konusumuzdur. Silah tutup eli kana bulanmış kişiler için genel af düşünülmekte midir? Faili meçhul toprak altında yatan aziz şehitlerimizin katilleri affetme yetkisini nereden ve kimden aldınız? Bu süreçte gerçekleştiren adımlarda şehit aileleri ve gazilerimizin hoşnut olmadıklarını, onların incindiğini düşünerek vicdan muhasebesi yaptınız mı? Uygulamak istenen sürecin her şeyiyle Türk malı menşeili olduğuna kalpten inanıyor musunuz? Barış süresinin içeriğinin neler kapsadığını kimler bizlere anlatacak? Kesinlikle temenni etmediğimiz ama yapmak istediğiniz süreç olumsuzlukla sonuçlanırsa tarih sayfalarında nasıl yer alacağınızı düşündünüz mü?
Asker yolladım. Hem torunum hem oğlum. Vatan için, millet için. Ben oğlumun kanını helal etmiyorum. Helal etmiyorum, haram olsun.
Haram olsun. İstemiyorsun, bebek katilinin çıkmasını istemiyor. Kınan, dilen, içene çok den istemiyor.
Şehit onları helal ediyorsunuz mu?
Etmiyor.
Ediyorsunuz mu?
Helal etmiyor.
Etmiyoruz. Bunu herkes duysun.
Benim oğlum oğluna doymadı, anaya babaya doymadı bu.
Gaziler, bulduğunuz şey helal ediyorsunuz mu?
Bir şey görmedi bu. Helal etmiyor, haram olsun.
Ediyorsunuz mu? Etmiyoruz dostum.
Haram olsun çocuğumun kanı.